Bir şey daha takdim edeceğiz. Arkadaşlarımız e, hijyen paketi getirdiler. Bunun içerisinde diş fırçasından, kolay yağınıza, diğer temizlik malzemelerinize hepsi var. Onları kullanacaksınız inşallah. Evet. Çevre Koruma Daire Başkanımız da burada. Onunla birlikte evinizi e, dezenfekte yapacağız, ilaçlama yapacağız komple. Evet. Korona virüsüne karşı tamamen temizlenmiş olacağız. Evet. Cep paketi var bunun içerisinde. Senin e, kolonyanda el sabunu, kıyafetlerin, e, diş macunu, fırça, e, mendil hepsi var. Allah razı olsun. E, e, Doktor Ömer İbni Güler, belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızın selamlarını iletiyorum. İlimiz e, genelinde 65 yaş üstü yaşet projesi kapsamında tüm sizin gibi e, büyüklerimizle hep yanındayız. Evinin temizliğinden, bakımından, onarımından, Sağ olun, e, her Allah türlü Allah hijyeninden alıyorum. biz buradayız. Hijyen paketi getirdik. Diğer ihtiyaçlarınız olduğunda arkadaşlarımıza bildirin. Biz üzerimize düşen ne varsa yapalım. <gülüyor> <gülüyor> Bu korona virüsü nedeniyle de Sosyal evet. işler ve Muhtarlık Daire Başkanlığı olarak size bir e, paket hazırladık. Yani Ay, e, daha hijyen ederim. olması açısından e, kişisel bir bakım seti hazırladık. Bunun içerisinde e, havludan tutun, e, diş fırçanıza, kolonyağınıza, sabunuza kadar her şey var. Teşekkür Onu kullanın. Ederim. Bittiği zaman anında arkadaşlarımız size gelecekler. Bilgi verirseniz biz de üzerinize tamam. düşeni fazlasını evet, yaparız. Muhtarım. Sosyal Hizmetler ve Muhtarlık Daire Başkanlığı olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızın tensipleriyle ve hassasiyeti noktasında 65 yaş üstü aileleri ziyaret ederek hijyen paketi bırakmaktayız. Hassasiyetimizi onlara bir, kat daha göstermek arzusundayız. Çevre Koruma Daire Başkanlığımızda bu hususta gittiğimiz aileleri dezenfekte yapmaktadır. Bu hususta Hepinize teşekkür ediyorum. Muhtarlık ve Sosyal İşler Daire Başkanlığımız bünyesinde oluşturulan Yaşat Projesi gereğinde 60 ve 65 yaş üstü tüm ilimizde yaşayan yaşlarımızın sağlıklarını ve onların hijyenik ortamlarda yaşamlarını düşünerek Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı olarak 60-65 yaş üstü tüm vatandaşlarımızın evlerinde dezenfeksiyon çalışmalarını ilimizin tamamında yaptığımız gibi çalışmalarımızı devam ettireceğiz. bu manada Muhtarlık ve Sosyal İşleri Daire Başkanlığı öncülük yapmış olmakta ve bakanımızın da hassasiyetini ön plana tutarak ilimizde bu çalışmayı hassasiyetle devam ettiriyoruz.